Sayın seyirciler, Kurtdereli Spor Salonu'nda bir süredir devam eden liseler arası Genç Kızlar Basketbol İl Birinciliği turnuvası bugün oynanan final maçı ile sona erdi. Liseler arası Genç Kızlar Basketbol İl Birinciliği finalinde Burhaniye Lisesi Genç Kız Basketbol takımı ile Bandırma Şehit Mehmet Gönenç Lisesi Genç Kız Basketbol takımları karşılaştı. Zevkli ve çekişmeli geçen final müsabakasını Burhaniye Lisesi Genç Kız Basketbol takımı farklı biçimde 94-26'lık skorla kazanmayı başararak il birincisi oldu. Final maçı sonrasında Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Şube Müdürü Kezban Kızılarslan, il birinciliği final maçında birinci ve ikinci olan takımlara kupalarını sundu. Kupa töreni sonrasında KRT Spor'dan Hakan Küçükakman, şampiyon takım Burhaniye Lisesi Kız Basketbol takımı sporcuları ve beden eğitimi öğretmeniyle röportajlar yaptı.
Her sene zaten iyi hazırlanıyorlar. Çocuklar kulüp altyapısında oynuyor. Bu sene de yine hedefimiz yarı finale gitmek. İnşallah olacak. Bundan önce bir finallere kalmıştık. İlk 8'e kalmıştık bu öğrencilerimizle yine. İnşallah bu sene aynı başarıyı tekrar edip finallere gitmek istiyoruz. Kaptanımız da
Finallere gitmeyi hedefliyoruz. Çalışıyoruz, başaracağız.
İnanıyoruz yani olacak.